Hancı başlıyor.
Hancı. Hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Başlıyor bizim hancı.
Hancı başlıyor.
Hangi açılıyor?
Bütün hususiyetleriyle çok sıcak bir yaz gününden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi iki Pazartesi gününü gösterdiği Lasa'da yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Abone olduktan sonra eşe dosta bu kanalı tavsiye etmeyi, bölümleri izleyip altına yorumlar yapmayı ve daha sonrasında like atmayı unutmazsanız bendenizi fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden dilerseniz bize her daim destek veren Kanmak Makina'nın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makina sıfır iki yüz on iki beş yüz on dokuz elli üç seksen dokuz sizler için birbirinden kaliteli makineler üretiyoruz. Dijital ekranlı sürücü ile çalışan otomatik biye kesme makinesi K M bin beş yüz. Halı kenarı overlock makinesi K M iki bin beş yüz. Her çeşit halıyı dikme özelliğine sahip, ister jel taban, yolluk, kilim, şagi, cami halısı değişik ayara ihtiyaç duymadan dikebilirsiniz. Çıt çıt makinesi, saç gövde ekonomik model K M dört yüz S. Sineklik, kuş gözü çakma ve delme için kullanılır. Ayrıca ventil delmelerde de kullanabilirsiniz. w w w nokta kanmak nokta com nokta t r Kanmak Makina, bir dünya markası. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. bin dört yüz kırk dördün sefer ayına girmiş bulunmaktayız bugün. İki sefer bin dört yüz kırk dört. Belaların yağdığı bir aydır sefer ayı. Bu yüzden çok dikkat edelim. Okunması gereken duaları geçtiğimiz sene sizlere aktarmıştık. Oradan dualara erişebilirsiniz. Etrafımızda da inşallah bunları tavsiye edelim. Korunmak için bu duaları okuyalım. İkinci bir notum ise Fatıma yengemizin annesi Hayriye teyzeyi bugün toprağa verdik. Dün vefat etmişti. Allah rahmet eylesin, tafsiratını affetsin. Cenazede çok kalabalık bir insan grubu vardı. Mekanı cennet olsun inşallah. Allah-u Teala Hazretleri geride kalanlara sabırlar ihsan eylesin inşallah. Dünya küçük derler de inanmazdık. Gerçekten de küçük. Bakın Mustafa abiyle Hayriye teyzemizin büyük oğlu Zeki abi tanışıyorlarmış.
Burada cenaze namazında bir omzumuza gelen el, arkamızı döndüğümüz baktığımızda bir de ne görelim? Fanus Turizm'in sahibi Mustafa abi. Biz de şaşırdık. Pandemiden sonra ilk kez Mustafa abiyle karşılaşmış oluyoruz inşallah. Peki, şimdi sırada hancının bohçası var.
Hancının bohçasında.
Hancının Bohçası iki yüz yirminci bölümde bugün geçtiğimiz bölümde devam ettiğimiz sevgili Peygamberimizin Zeyd bin Harise'yi kölelikten kurtarıp evlat edinişinin bugün üçüncü ve son bölümünde inşallah huzurlarınızda olacağım. Şimdiden dilimiz sürçer ise affola diyelim. En son kaldığımız raddede babası ve amcası Zeyd bin Harise'yi almaya gelmişlerdi. Fakat Zeyd bin Harise kararını sevgili Peygamberimizin yanında kalarak vermişti. Burada kalmıştık. Dilerseniz bölümümüzün son bölümüne başlayalım inşallah. Sevgili Peygamberimiz Zeyd'in bu bağlılığını görünce onu Mekkelilerin geleneğine uyarak oğul edinmek için elinden tutup oturdukları Kureyş'in Hıcır mahallesine götürür. Sevgili Peygamberimiz orada bulunanlara, ey hazır olan kişiler, şahit olunuz ki Zeyd benim oğlumdur. Ben ona varisim, o da bana varistir der. Zeyd'in babası ve amcası bu olayı görünce hoşnut ve memnun olarak tekrar yurtlarına geri dönerler. İslamiyet gelip de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz adamlarımızdan hiçbirisinin babası değildir. Fakat o Allah'ın Resulü ve peygamberlerin de sonuncusudur. Ahzab suresi kırkıncı ayette Yüce Rabbimiz böyle buyurmakta. Ahzab suresinde bir başka ayeti celilede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Oğullukları babalarının adı ile çağırın. Böyle yapmak Allah katında hakkaniyete daha uygundur. Şayet onların babalarını bilmiyorsanız onlar sizin dinde kardeşlerinizdir, dostlarınızdır. Paylaştığımız ayetler ininceye kadar Zeyd, Muhammed'in oğlu Zeyd diye çağrılırdı. Sonra Zeyd bin Harise diye çağrılmaya başlandı. Abdullah bin Ömer bu hususta şöyle buyurmakta. Biz Üdühüm liya bahim ayeti ininceye kadar Zeyd'i Zeyd bin Harise diye çağırmaz, Zeyd bin Muhammed diye çağırırdık. Zeyd, Hazreti Hatice ve Hazreti Ali'den sonra iman eden ve namaz kılan ilk Müslümanlardandı. Sevgili Peygamberimiz ona, ey Zeyd, sen kardeşimiz ve azatlımızsın diyerek ona iltifatta bulunurdu. Bu hikayemize burada nokta koyuyoruz. Gelecek bölümde Allah nasip ederse başka bir yeni hikayeyle inşallah karşınızda olmayı ümit ediyorum.
Konu kombi olunca Gülüsü Kombi Servisi sıfır iki yüz on iki altı yüz doksan sekiz sıfır dokuz doksan dokuz G S M sıfır beş yüz otuz beş iki yüz otuz dört doksan sekiz yirmi dokuz Sefaköy. Bir telefon kadar yakınız.
Hancının bohçası.
Şimdi sırada Enes'in köşesi var.
Köşesi başlıyor.
Enes'in köşesi.
Yeni bir Enes'in köşesine hoş geldiniz. Sizinle güzel bir hadis paylaşacağım. Malını yemin ederek beğendiren kimseye kıyamet gününde merhamet edilmeyecek, acınmayacaktır.
Enes'in köşesi.
Enes'in köşesinden sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Artık veda sözleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, tüm noksan sıfatlardan münezzeh olan, öncesi sonrası olmayan, her daim var olan, varlığın sahibine Allahu Ekber olan Allah'a emanet olun.
Merhaba, ben Mehmet Can.
Bizler Grup Genç. Ben Umut Mürare. Ben İsmail Erbay.
Ben Hakan Aykut. Ben Yusuf Can.
Ben Abdülbaki Kömür.
Ben Ömer Karaoğlu.
Ben Senai Demirci. Hancı'yı dinleyiniz. Ama yolcu olduğunuzu unutmadan.
İnsanoğlu bir yolculukta, yolculukta. Tıpkı Kaf Dağı'na varmak isteyen kuşlar kuşlar gibi. Alemi ervahtan bir yola çıkmışız, çıkmışız. Alemi bekaya doğru gidiyoruz, gidiyoruz. Dünya ise, dünya ise bir hal, bir hal, bir kapısı, bir kapısı, şarkı, bir kapısı, bir kapısı, kapısı.
Senden evvel burada kim vardı? Babam. Ya ondan evvel? Ondan evvel onun babası. Ondan da evvel. Ondan da evvel. Onun babası herhalde. Bu kadar insanın konup göçtüğü yer han değil, han değil, nedir, nedir?
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum, gidiyorum gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyorum, gidiyorum gündüz gece.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Han kapısı kapanıyor. Hancı verdi.